Aktif mesane, aslında ben aktif mesane, aşırı aktif mesane ya da bence kontrolden çıkmış mesane de diyebiliriz. Gereğinden fazla çalışan bir idrar kesesiyle karşı karşıyayız. Tabii buna sebebiyet veren faktörleri ortaya koyduktan sonra eğer hiçbir faktör koyamıyorsak, bu nedir? Enfeksiyon, bir tümör olabilir, idrar kesesinde bir taş olabilir, prostat büyümesi olabilir, geçirilmiş cerrahiler, alınmış radyasyon, hepsini ekarte edebiliyorsak ve nedensiz bir aşırı aktif mesaneden bahsediyorsak birinci basamak tedavisi ilaçla olabilir. Ağızdan alınan ilaçlar var, mesane içerisine verilen ilaçlar var. Bazı ilaçların bant formu var. Aynı hani sigarayı bırakmada olduğu gibi kolunuza yapıştırıyorsunuz. İşte uzun süre kalabiliyor. Böylece zırt pırt ilaç almaktan kurtulmuş oluyorsunuz. Mesane içerisinde botoks yapabiliyoruz. Ya da daha ileri durumlarda, iyice küçük mesanelerde, kapasitesi azalmış mesanelerde mesane augmentasyonu dediğimiz, augmentasyondan da tahmin edeceğiniz büyütme dediğimiz cerrahiler yapılabiliyor.